Allah'ın izniyle bu cehennemi cennete çevireceğim ben. Boşanma davası yarın. O vakte kadar delirip duracak mısın? Yoksa Şerif'i bulup silahını alacak mısın? Kurban olayım Eleni'yi al.
Ben İso Fırtına ile evlendim. Eleni Oruç Fırtına yüzünden gözaltında. Ama en önemlisi Eleni'yi kurtarmaya ayağımızda terliklerle gidiyoruz.
Taşacak Bu Deniz dizisi yeni tanıtım videosuna hoş geldiniz. Taşacak Bu Deniz yoluna dolu dizgin devam ediyor. Her hafta reyting rekorları kıran dizimizin yeni bölümünde büyük sırlar ifşa olmaya başlayacak. Eleni babasının Adil olduğunu öğrenecek ancak yine de Adil'den saklamak zorunda kalacak. Adil Şerif'e rest çekti ve Esme'yi yanına aldı. Şerif büyük intikam oyunları oynamaya başlayacak. Dizinin bu bölümünde Adil ve Şerif arasındaki gerilim hız kazanacak. Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu Eleni'ye söyleyecek ve dizide daha duygusal sahneler görmeye başlayacağız. Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümü her cuma TRT1'de. Sakın kaçırmayın.